Herkese merhaba. Fundanın Lezzetli Tarifleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Balkan ülkelerinde sıkça yapılan ajvar sos yapıyoruz. Kahvaltı sofralarına çok yakışacak tarifimle artık evinizde de hazırlayabileceksiniz. Yazdan hazırlayıp tüm kış kullanabilirsiniz. İlk olarak sosta kullanacağımız domatesleri güzelce yıkayıp kevgirde suyunun süzülmesini sağlayalım. İlk olarak sıcak su kaynatalım. Sonra bu sıcak suyu derin bir kaba dökün ve istediğiniz kadar domatesi içine atın. Domatesleri atmadan önce alt kısımlarını çarpı şeklinde bıçakla kesin. Domatesleri sıcak suyun içinde 1 dakika kadar bekletin ve çıkarın. Kestiğiniz bölümden soymaya başlayın. Bu şekilde yaptığınızda domateslerinizin kabuğunun çok kolay bir şekilde soyulduğunu göreceksiniz. Soyduğumuz domatesleri küçük küpler halinde doğrayalım. Kapya biberi ve patlıcanları güzelce yıkayıp kevgirde suyunu süzelim. Suyu süzülen patlıcanlara bıçak ya da çatal yardımı ile çizikler atalım. Pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye yerleştirelim. İmkanınız varsa odun ateşinde ya da ocağın üzerinde de közleyebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 20-25 dakika kontrollü bir şekilde közleyelim. Közlenen biberlerin kabuklarını soyalım. Bu sırada çekirdeklerinden tamamen ayıralım.
Közlenen patlıcanları da bıçak yardımı ile ortadan ayırıp kaşık yardımı ile bu şekilde kabuklarından sıyırabiliriz. Patlıcanları küçük küçük küpler halinde doğrayalım. Kırmızı biberleri de aynı şekilde küçük küpler halinde doğrayalım. Acı süs biberlerini de küçük küpler halinde doğrayalım. Sarımsakları da aynı şekilde doğrayıp uygun bir kaba alalım. 2 adet soğanı küp şeklinde doğrayalım. Tencereye 1 su bardağı sıvı yağını ilave edelim. Üzerine küçük küçük doğradığımız soğanları ekleyelim. Hafif rengi pembeleşinceye kadar kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine küçük küçük doğradığımız domatesleri ilave edelim. Karıştıralım. Domatesler suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Doğradığımız patlıcan ve biberleri suyunu çeken domateslerin üzerine ilave ederek karıştıralım. Tuzu ve pul biberi ilave edelim. Damak tadınıza göre tuzu ve pul biberi azaltabilir ya da çoğaltarak ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Suyunu çeken sosumuzu pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirelim. Blenderdan geçirdikten sonra 1-2 dakika kadar pişirelim.
Patlıcanlı ajvar sosumuzu sıcakken dikkatli bir şekilde kavanozlara dolduralım. Kavanozların kapaklarını hava almayacak şekilde sıkıca kapatalım. Soğuyunca ters çevirelim. Bir gece bu şekilde bekletelim. Kapakları tutan kavanozları serin ve güneş almayan bir yerde muhafaza edelim. Kavanozu açtıktan sonra mutlaka buzdolabında saklayalım. Bu miktarı azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif. Tadı damağınızda kalacak en özel soslardan biri. Bu sostan asla vazgeçmeyeceksiniz. Şimdiden tarifimi deneyeceklere afiyet olsun. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni yüklediğim tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.